Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mamiibes. Bugün sizlerle birlikte DJI Osmo Pocket 3'ü tanıtacağım. Bu küçük ama güçlü kamera özellikle içerik üreticileri için harika özellikler sunuyor. Şimdi gelin hep beraber bu cihazın detaylarına birlikte bakalım. Bu cihazıyla neler yapabiliriz, özellikleri neler? Bu küçük ama güçlü kamerayla bir fotoğraf makinesinin yerini görür mü? Hep birlikte bu kamerayı inceleyelim. Bu küçük ama güçlü kamera özellikle içerik üreticileri için harika özellikler sunuyor. Şimdi gelin bu cihazın detaylarına hep birlikte bakalım. Öncelikle DJİ Momo uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu uygulama sayesinde Osmo Pocket 3'ünüzü ayarlarını kolayca yapabilirsiniz. Uygulama üzerinden kameranızı kendinize göre kişiselleştirebilir ve en iyi çekim deneyimini yaşayabilirsiniz. Aynı anda kamerayla çekim yaparken telefonunuzdan da görüntüleyebiliyorsunuz ve hiçbir donma, kasma vesaire yaşatmıyor. Bu küçük cihazda tam 5 saat boyunca kesintisiz çekim yapabiliyorsunuz. Bu uzun videolar çekmek veya gün boyu vlog kaydetmek için mükemmel bir özellik. Yani hiçbir anınızı kaçırmayacaksınız. Osmo Pocket 3'ün en havalı özelliklerinden biri ise otomatik yüz algılama özelliği. Kamera sizi algılayıp otomatik olarak takip ediyor. Bu özelliği kullanarak arka planda hareket ederken bile daima kadrajda kalabiliyorsunuz. Bir diğer özelliği ise dinamik çerçeveleme özelliği. Bu özellikle çekimlerinize hareketlik ve derinlik kazandırabilirsiniz. Bu özellikle vlog çekimlerinde ve hareketli sahnelerde gerçekten harikalar yaratıyor diyebilirim. Döndürme özelliği sayesinde ise kameranızı 90 veya 180 derece döndürebilir ve hatta tersine bile çevirebiliyorsunuz. Bu sayede farklı açılardan çekim yapabilir ve yaratıcılığınızı konuşturabiliyorsunuz. Ardından menülerden bahsetmek istiyorum sizlere. Panorama, fotoğraf, video, düşük ışık, yavaş çekim gibi birçok çekim modu bulunuyor. Bu modlar sayesinde her türlü ışık ve ortam koşulunda mükemmel çekimler yapabiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı kaydırdığınızda ayar menüsüne giriyorsunuz. Burada 4K, 60, 50, 30 FPS gibi seçenekler var ve bunları kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Ayrıca otomatik ayar da mevcut. Böylece hangi ayarın sizin için en iyi olduğunu bilmiyorsanız otomatik ayar işinizi görecektir. Tekrar yukarıdan aşağı kaydırdığınızda tüm bu seçenekleri görüp kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ekranı döndür ve yakala modu da oldukça kullanışlı. DJİ bu mod ile düşük ışıkta çekim yapabilir ve en iyi sonuçları elde edebilirsiniz. Ekranın parlaklığını arttırıp azaltabilirsiniz. Böylece çekim yaparken ekranı daha rahat görebiliyorsunuz. Hızlı çekim modlarından bahsetmek istiyorum. Osmo Pocket 3 hızlı çekim modlarıyla da dikkat çekiyor. Bu modları kullanarak zaman atlamalı videolar çekebilir ve ilginç içerikler oluşturabilirsiniz. Eğilme, kilitlenme modlarını da göstermek istiyorum. Bu modlar kamera hareketlerini sınırlayarak daha sabit ve pürüzsüz çekimler yapmanızı sağlıyor. Özellikle hareketli sahnelerde bu özellik çok fazla işinize yarayacak. Son olarak takip özelliğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu özellik hareket halindeyken bile sizi takip ederek her anınızı kaydediyor. Yani siz hareket ederken kamera da sizi takip ediyor ve asla kadrajdan çıkmıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz çekimi DJI Osmo Pocket 3'ten alıyorsunuz. Şu anda bu çekimi DJI Pocket 3'ten yapıyorum. Görüntü kalitesi bu şekilde. Sanki selfie çeker gibi şu anda kamera bana doğru bakıyor. Hem kendimi görebiliyorum hem de kamerayla selfie çeker gibi video çekebiliyorum bu şekilde. Şimdi tek bir hareketle size yatay videodan dikey videoya geçmeyi göstereceğim. Hemen bu şekilde ekranımı indirdim ve video gördüğünüz gibi dikey oldu. Bu şekilde yatay yaptığım zaman ise video yatay oldu gördüğünüz gibi bu şekilde çok basit bir şekilde bunu yapabiliyorum. Şimdi ise size o havalı olan yüz tanıma, yüz takip etme özelliğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen yüzüme iki kere tıkladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi aktif track özelliği var aynı zamanda. Yüzünüz olmasına gerek yok. Herhangi bir nesneye bile iki kere tıkladığınızda o nesneyi kendisi takip edebiliyor. Ama şu anda yüz tanıma özelliği değil de aktif track özelliğini aktif ettim şu anda. İki kere tıkladım nesneye, yüzüme iki kere tıkladım ve şu anda gördüğünüz gibi beni takip ediyor. Yüz tanıma özelliği de aynı şekilde. Yüz tanıma özelliğinde arkadaşlar tıklamanıza gerek yok. Yüzü otomatik olarak yapay zeka sayesinde takip ediyor. Yüzü otomatik olarak algılıyor ve takip etmeye başlıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ben kesinlikle hiçbir şeye dokunmuyorum. Gördüğünüz gibi beni takip ediyor bu şekilde. Bayağı mükemmel bir özellik. Özellikle vlog çekerken işinize mükemmel bir şekilde yarayacaktır arkadaşlar. Birkaç vlog çektik biz. Videolarda da göstereceğim sizlere. Yani adım adım beni takip ediyor diyebilirim. Hiçbir şekilde kamerayı bana doğru hareket ettirmeme gerek kalmıyor. Hatta şu şekilde yaptığımda bile gördüğünüz gibi bakın hiçbir şey yapmıyorum. Beni otomatik olarak takip ediyor. Bence mükemmel bir özellik. Şimdi ise size dinamik çerçeveleme özelliğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sol ortada hemen dinamik çerçeveleme özelliğini buradan aktif edebiliyoruz. Bu şekilde bir ekran çıkıyor. Size ekranda da göstereceğim nasıl bir ekran olduğunu. Dinamik çerçeveleme nedir? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar herhangi bir şeyi odak olarak kendinize seçiyorsunuz ve seçtikten sonra hiçbir şekilde sağa ve sola hareket ettirmiyor. Düz bir şekilde gidip gelmenizi sağlıyor bu şekilde. Birkaç videoda da görmüşsünüzdür, mutlaka karşınıza çıkmıştır. Hiçbir şekilde titreme vesaire yapmadan sadece o konuya bu şekilde atıyorum gidip gelmenizi sağlıyor bu şekilde, dümdüz bir şekilde. Örnek bir tane video yapacağım sizlere arkadaşlar. Hemen bir tane video gösteriyorum şu anda dinamik çerçeveleme ile ilgili. Şu anda dinamik çerçeveleme özelliğini aktif edip size örnek bir video yapacağım. Örneğin şu anda elimde bir bardak var ve dinamik çerçeveleme özelliği sayesinde bu bardağı ortaya aldım ve bu şekilde ortadan seçtim. Gördüğünüz gibi kolumu değil de bardağı hemen algıladı. Ve bakın sağa sola yapamıyorum. Sadece bu şekilde öne ve arkaya gidebiliyorum.
Daha stabil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ise bu dinamik çerçeveleme Osmo Pocket 3'ten nasıl gözüküyor onu göstermek için hemen telefonumun kamerasını açıyorum ve sizlere bunu çekmek için denklaşöre bastım, denklaşöre bastım bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle şu şekilde 3 tane sağda olmak üzere, 3 tane yukarıdan aşağı olmak üzere bu şekilde çerçevelemişler. Mesela hangi odağı seçmek istiyoruz? Sağdakini değil. Atıyorum benim gözümü bu şekilde seçtim. Oka tıkladım. Gördüğünüz gibi bakın beni seçti. Sağa sola yapamıyorum bakın. Sağa sola yapsam bile bakın sağa sola yapsam bile gitmiyor arkadaşlar. Sadece düz gidip gelmemi sağlıyor. Evet arkadaşlar, bir de döndürme özelliğimiz var. Şimdi size hemen o özellikten bahsetmek istiyorum. Bu şekilde 90 dereceyi seçtim soldan. Mesela bu şekilde neyi seçebiliriz? Hemen elime bir çay aldım. Bu şekilde gördüğünüz gibi ve döndürme işlemini başlatıyorum. Şimdi de tam tersini yapacağım. Ve bu şekilde mükemmel görüntüler ve videolar elde edebilirsiniz. Bence mükemmel bir özellik.
Arkadaşlar DJI Osmo Pocket 3 gerçekten harika bir cihaz ve içerik üreticileri için birçok kullanışlı özellik sunuyor. Eğer siz de bu cihazı kullanarak harika videolar çekmek istiyorsanız Osmo Pocket 3'ü mutlaka deneyebilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Linkini de aşağı bırakacağım. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Satın almak isterseniz de gene linkini aşağı bırakacağım. Kolaylıkla oradan satın alabilirsiniz. Osmo Pocket 3 hakkında merak ettiğiniz her şeyi cevaplıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.